Geldik işin en zor kısmına. Dopamin sağlayıcılar. Verimliliğimizi etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de bu. Peki dopamin normalde sağlıklı bir şey değil miydi? Yani bize mutluluk, haz veren, mükafatlandırıldığımızda, başarılı olduğumuzda veya mutlu olduğumuzda salgılanan bir hormon değil miydi? Evet öyle. Ama her şeyin zararlı olduğu gibi dopaminin de fazlası veya kandırıcı dopamin dediğimiz şeyler bizim verimliliğimizi negatif anlamda etkiliyor ve bir anlamda da bizi başarısız kılıyor. Bildiğiniz üzere dopamin zevk, memnuniyet ve motivasyon hissetmeyi sağlamaktan sorumludur. Sinir sistemi vücudun ürettiği dopamini sinir hücreleri arasında mesaj göndermek için kullanır. Bir şey başardığımızda kendimizi iyi hissediyor olmamızın nedeni beyinde o esnada dopamin dalgalanması olmasıdır. Ama işte size sahte mutluluk ve hazlar veren birçok unsur olunca maalesef dopamin ciddi oranda artıyor ve birçok konuda olduğu gibi burada da bağımlılık oluşturuyor. Mesela elimizden düşürmediğimiz akıllı telefonlarımız. Düşünsenize şurada dursa ve çatır çatır bildirim gelse. Bakmamanız elinizde değil. Veya Instagram'a bir gönderi koydunuz. Bu gönderiyi beğenen insanlar oluyor. Kim beğenmiş? Kaç kişi beğenmiş? Hikayenizi kaç kişi görmüş? Attığınız tweet kaç retweet almış? Kaç favoriye eklenmiş? YouTube'daki videonuz ne kadar izlenmiş? Hepsi aslında bu bağımlılığın bir alt maddesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu işin teknolojik kısmıydı. Bir de işin fiziksel ve gıda boyutu var. Mesela fast food'ları düşünelim. Fast food zincirlerini. Hepimizin zaman zaman kaçamak yaparak tükettiği bu fast food ürünleri zamanla vücudumuza girdikten sonra onların etkilerini hayatımızdan çıkarmak bir hayli zor oluyor. Bir de işin alkol boyutu var. Alkolü de ayrıca anlatmaya gerek yok. Alkolün de zararlarını hayatımızdan çıkarmak yine bizi zorluyor. Öte yandan süpermarketler. Süpermarketlere girdiğimizde de normalde almamamız gereken ya da almamıza gerek duymadığımız birçok şeyi alıyor olmamız ve o paketli ürünlerin içerisindeki katkı maddeleri yine vücudumuza aldığımız, yani beslenirken bizi bir anlamda kötü etkileyen fakat kolay ulaşılabilir şeyler olarak hayatımızda var olmaya devam ediyor. İşte bu bütün unsurları hayatımıza kolayca alabiliyor olmamız ve onların bize basit bir şekilde getirdiği mutluluklar hayatımızı kötü etkilemeye devam ediyor. Asıl verimliliğimizi artırabilmekle alakalı da bütün bu unsurları hayatımızdan çıkarabilmemiz ya da en azından biraz ara verebilmemiz gerekli. Evet, ara vermek diyorum. Bazen detoksa girmemiz de gerekiyor. Benim önerim bir haftalık dopamin detoksuna girmemiz. Burada hem teknolojiden uzaklaşmak, hem katkı maddesi içeren hazır paketli ürünlerden veya fast food'dan veya alkolden uzaklaşmak, bizi hayatımızda basit bir şekilde mutluluk getiren, kolayca ulaşılabilir birçok şeyden uzaklaştıran bir detoksa girmek, verimliliğimizi maksimize etmekle alakalı çok önemli bir buz kırıcı etkisi yaratacak. Tabii kolay değil. Bir hafta boyunca teknolojiden uzak kalabilmek. Netflix veya sosyal medya veya e-mailler veya oyunlar, dijital dünyadaki diğer unsurlar. Hepsini düşündüğünüzde bunlara olan bağımlılığımızla alakalı aksiyon almak gerçekten zorlayıcı olacaktır. Bunu çok fazla zorlandığınızı düşündüğünüz senaryoda kademeli bir şekilde yapmanızı öneririm. Örneğin sizi çok fazla oyaladığını düşündüğünüz bir mobil uygulamayı telefonunuzdan silmekle başlayabilirsiniz. Veya sürekli olarak dijital platformlarda vakit geçirdiğinizi ve zaman kaybettiğinizi düşünüyorsanız o platformların kullanımına bir sınırlandırma getirebilirsiniz. Bunu hem telefonda hem de akıllı cihazlarınızda yapabilirsiniz. Ya da fast food zincirleriyle alakalı, alkol veya süpermarketle alakalı kendinize bir kural koyabilirsiniz. Örneğin haftada üç kez gittiğiniz bir süpermarket varsa bunu haftada bir keze indirebilirsiniz. İnanın hacmini arttırmanız ya da azaltmanız çok önemli değil. Oraya ayaklarınızın gidiyor olması ve bunu engelliyor olmanız, kendinize bir anlamda frenleme mekanizmasını öğretiyor olmanız da çok değerli olacaktır. Gördüğünüz üzere bu detoksu kurgularken anlık tatminlerden uzaklaşmanız, daha ziyade kendinizi dinlemekle, anda kalabilmekle ve içinizdeki sese kulak vermekle alakalı zaman ayırmanıza zemin sağlaması için kurguladığımız bir detoks süreci. Burada önerilerimden bir tanesi de yalın ayak bir şekilde toprağa basmak, doğada vakit geçirmek, meditasyon yapabiliyorsanız meditasyon yapabilmek, anı yakalamakla alakalı, anda kalabilmekle alakalı biraz frene basmak. Bunu sağladığınızda ve bir hafta detoksu tamamen uyguladığınızda inanın bambaşka bir insan olarak kendinizi yeniden programlamış olarak iş hayatına veya sosyal çevrenize geri dönüş sağlayacaksınız.